2026 Dünya Kupası Afrika Elemeleri Play-Off yarı final turunda Gabon ile Fas'ta karşılaşacak olan Nijerya'da büyük bir kriz yaşanıyor. Galatasaray'dan Victor Osimhen ve Beşiktaş'tan Wilfried Ndidi'nin formasını giydiği Nijerya'da toplanan Yeşil Beyazlılar, ardından maçın oynanacak tarafsız saha için Fas'a geçtiler. Fas'ta teknik heyet ve federasyonu bekleyen büyük bir sürpriz vardı. Nijerya milli takım oyuncuları dün akşam Fas'ta yapılması planlanan antrenmana 2 senedir primlerini almadıkları gerekçesiyle çıkmama kararı aldı. Bunun üstüne Nijerya Futbol Federasyonu hemen devreye girdi ve oyuncularla bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak oyuncular, Nijerya Futbol Federasyonu ile uzlaşmadı, son olarak Spor Bakanlığı bünyesinde yer alan Ulusal Spor Komisyonu oyuncularla bir görüşme gerçekleştirerek antrenmanlara çıkmalarını istedi. Oyuncular ile taraflar arasında henüz net bir anlaşma olmadı. Nijerya milli takım oyuncularının bugün gerçekleştirilecek antrenman öncesi Ulusal Spor Komisyonu ile bir görüşme daha yapması bekleniyor. Nijerya milli takım oyuncuları daha önce, kamp yapmaları için tercih edilen otelin çok kötü olması nedeniyle de federasyon yetkilileriyle sorun yaşamıştı.